Devam eder miden başlayalım öncelikle. Amerika'dan gelen bu haberler devam ettirir mi?
Evet, şimdi tabii ons altında bir süredir bir sıkışık bir seyir vardı. Onu öncelikle söylemek lazım. 1835-1860 aralığında bir zorlanma vardı uzunca bir süredir. Tabii bu ekonomik verilerle alakalı bir durum. Ekonomik verileri yaratan durum da aslında küresel ekonomide etkili olan salgın durumu. Tabii özellikle bu yıl ortasından sonra işte kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte aynı zamanda devam eden destekler dünya genelinde ekonomik anlamda ekonomik verilerde toparlanma meydana getirdi ve özellikle Amerika tarafını konuşacak olursak birçok veride toparlanmanın hızlı bir şekilde geldiğini gördük. Bunların en başında enflasyon geliyor. İşte en son veriye baktığımızda %5.4'lük bir yıllık enflasyon Amerika'da şu anda mevcut. Ve bu hafta da mesela o enflasyonu göreceğiz, yine yeni bir versiyonunu göreceğiz enflasyonun. Şimdi tabii bunun yarattığı etkiler özellikle FED tarafında biraz daha değerlendirmeye başlandı son zamanlarda ki o da en ön plana çıkan konu şu anda varlık alımlarının azaltılması ile ilgili takvim ne zaman başlayacak? Şimdi bu daha çok konuşulmaya başlanıyor ve özellikle bunu tetikleyen bir başka son veri de Cuma günü gelen tarım dışı istihdam verisiydi. FED yetkilileri başta Powell başta olmak üzere özellikle istihdam tarafına son zamanlarda vurgu yapıyorlar ki bunun toparlanması için önümüzde biraz daha yol var. Bunu toparlandığını görmeye başladıktan sonra aksiyon almaya başlayacağız ifadeni kullanıyorlar ve bunu diğer FED yetkilileri de bu şekilde teyit etmeye başladı. O yüzden gelen tarım dışı istihdam da beklentinin üzerinde 943 bin gelince artış 870 bin beklentisinin oldukça üzerinde ve diğer veriler de bunu destekledi. Özellikle işte saatlik kazançlar, işsizlik oranı gibi veriler. Bunlar böyle tetikleyince ons altında ciddi bir satış baskısını Cuma günü gördük. Dolarda bir değerlenme kazanı artışı oldu. Faizlerde yükseliş meydana geldi. Ve doğal olarak bakarsak da işte bu sabah seans açılışından sonra yani gece saatlerinde Asya piyasalarının açılmasıyla birlikte Asyalı traderların olduğunu düşündüğümüz hareketle stop loss'ların da devreye girdiğini düşünüyoruz. Sert bir satış meydana geldi. %4'lük bir düşüş meydana geldi orada ve geçen Mart ayında gördüğümüz dip noktalarından bir tepki aldığını da gördük. Şimdi tabii işte bunu değerlendirmek lazım.
Peki bu düşüş devam eder mi hocam?
İşte bunu belirleyicisi artık yeni gelecek ekonomik veriler olacak ve Fed'in atacağı adım olacak açıkçası ve bu noktada varlık alımlarının azaltılması ile ilgili takvim büyük ihtimalle Jackson Hole toplantısına sanki yetişecek gibi gözüküyor. Gidişat bu yönde. Bunu değerlendirecek olan yatırımcılar bu noktada eğer dolara doğru eğilimi göstermeye başlarlarsa faizlerde de yukarı yönlü hareket görürsek ons altının en azından bulunduğu noktadan çok aşağı olmasa da onda biraz nedenine değineceğim şimdi. Yukarı hareketin sınırlandığını görebiliriz ama çok da aşağı olmasını beklemiyorum çünkü salgın devam ediyor. Ve salgın da devam eden noktada delta varyantını izliyoruz ve vakalar yeniden artış noktasında ve zaman zaman yatırımcılar yine korunma aracı olarak yatırımların altında değerlendirebilirler. O yüzden yani 1765 seviyesini, 1675 seviyesini pardon, önemli takip etmek gerektiğini düşünüyorum bir süre daha. Eğer bunun üzerinde kalırsa yeni zaman zaman fırsatlar oluşabilir. Bunu gram altın tarafında da değerlendirmek mümkün olabilir açıkçası ve 480-465 TL civarı o bölgede tutunma devam ederse, çünkü dolar TL tarafında da büyük ürün hareket var ve bunun da önümüzdeki günlerde devam etmesi muhtemel gibi gözüküyor açıkçası ve 8.29'dan gelen bir tepki var dolar TL'de. Bunlarla birlikte gram altın çekildiği noktalarda, yani geri çekildiği noktalarda alım fırsatları vermeye devam edebilir görüntüsü veriyor. Bu açıdan 490 ile 505 TL bölgesi üzeri Kalırsa eğer o tutunma sağlarsa gram altın içinde yukarı yönlü hareketin de devamından bahsedebiliriz diye açıkçası düşünüyorum.
Hocam son olarak şunu da altını çizelim. Bir panik satışı hali var. Evet. Bunu nasıl yorumluyorsunuz kısaca?
Tabii dediğim gibi yani Fed'in atacağı adımla alakalı bir durum bu. Yani varlık alımından azaltılması ile ilgili takvimin geri çekilmesine yönelik Fed yetkililerinden gelen açıklamalar var. Son zamanlarda bunlar daha fazla gelmeye başladı. Bunu Powell ilk önce dile getirdi ve yani bu son tarım dışı istihdamdan sonra mesela Robert Kaplan'ın açıklaması da var. Yani varlık alımından azaltılmasına daha erken başlamalıyız. Böyle başladıkları noktadan itibaren yavaş yavaş bunu bitirecekler varlık alımlarını ve sıra faiz arttırımına gelecek. Yani piyasa bunu fiyatlamaya başladığı için ve enflasyon yükseldiği için bunun erkene çekilebileceği ihtimali güçlendiğinden kaynaklı olarak bir panik satışının geldiğini düşünüyorum. Yani bu dediğim gibi Cuma günü gördük satışı. 1765 destek de önemli bir destek. Onun altında kapanış yapınca biraz Asya'da piyasada açılınca onun yaşattığı bir panik satışı oradan kaynaklandı. Onun devamında bir o %4'lük düşüş oradan gördüğümüzü düşünüyorum. Ama dediğim gibi o panik satışının çok da fazla o şekilde sert bir şekilde devam etmesini açıkçası beklemediğimi söyleyebilirim.